Merhaba arkadaşlar, ateş gibi sıcak bir yaz gününde sizlerle birlikteyiz. Temmuz ayı burç yorumlarını anlatmak istedim size bu videomda. İlk olarak ateş gibi sıcak bir gün olduğumuz için ateş gruplarından başlamak istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz ateş grupları ne oluyor? Koç, Aslan, Yay burçları. Sizin güneş burcunuz Koç, Aslan ya da Yay olabilir. Yükselen burcunuz bu burçlar olabilir ya da ay burcunuz olabilir. Veyahut haritanızda çok fazla ateş grubu enerjisi olabilir. Hepsinden bir parça bulabilirsiniz. Yani mesela ben kendimden örnek vereyim. Benim güneş burcum su grubu, yükselen burcum toprak elementinden, toprak grubu yani. Ay burcum da ateş grubu. Yani ben her üç grubu da dinleyebilirim ve bundan kendime dair mesajlar alabilirim. Evet, ilk olarak ateş enerjisini çalıştırmak için şöyle bir değişik bir şey yapmaya karar verdim. Mumumuzu yakıyoruz. Ateş elementini aktive ederek ateş grubu burçlarının Temmuz ayı enerjilerinde neler var ona bir bakacağız. Evet, burada ateş enerjimiz dursun. Ben şuradan her zaman çektiğim altın tarot destesinden 3 kart seçeyim. Ateş elementleri için. Koç, Aslan, Yay burçları ya da yükseleni veyahut ay burcu bunlardan olanlar beni dinleyebilir. Ya da haritasında çok fazla ateş elementi burç olanlar olabilir, dinleyebilirler. Haritasında ateş elementi az olanlar için de bir önerim var. Böyle kırmızı renkleri, ateş hissi veren sıcak renkleri, kırmızı, sarı, turuncu, güneş renklerini çok almaları, güneşli yerlerde bulunmaları onlara güzel enerjiler verecektir. Aynı zamanda kıyafetlerinde de bu renk seçimlerini kullanabilirler. Saçlarında ateşi çağrıştıran renklerde boyalar kullanabilirler. Böyle öneriler var. Ateş elementiniz eksikse bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan enerji kehanet kartlarından da seçmek istiyorum bunlara. Koç, Aslan ve Yay burçları Temmuz ayı içerisinde ne gibi olaylar, enerjiler onları bekliyor? Nelerle karşılaşabilirler? Olasılıklar neler? Bunlara bakacağız. Enerji destesinden de 3 tane seçeceğim. Şuradan da bir tane seçtim. Bunu da kenara koydum. Şöyle bunu koydum.
Bir bakalım. Arkadaşlar beni Instagram'da gizli alt periler hesabından da takip edebilirsiniz. Orada da hem astrolojik yorumlarım var, küçük bilgiler, küçük açılımlarım, minik açılımlarım var, deste seçlerim, eril dişil açılımlarım, aşk açılımlarım var. Günün peri mesajlarını veriyorum. Açmadan önce bir niyet alacağız değil mi? Onu unutmak yok. Ateş burçları biraz heyecanlı oluyor. Onların heyecanı bana geçti şu anda. Ateş enerjisi. Önce derin bir nefes alalım. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize, zihnimize bilgelik getirsin. Hepimize rehber olsun. Hadi bakalım ateş burçları, sizin Temmuz ayında gündeminiz neler olacak? Enerjiler ne yönde çalışacak? Olasılıklar ne? Buna bakacağız. Ateş burçlarında bereket. Aa, hilekarlık da çıktı ateş burçları. Bakalım neler yapıyor. Bir de peri destesine. Peri destesinde de kutlama kartı çıktı. Ateş burçları için oldukça heyecanlı bir Temmuz ayı görünüyor arkadaşlar. Biraz da entrikalı bir ay. Kupa dörtlüsü, kupa üçlüsü, heyecanlı, mutluluk verici gelişmeler, kutlamalar ve kılıç ası, önemli bir karar verme zamanı. Ama biraz eli kolu bağlı çıkmış ilk etapta. Demek ki bazı konularda biraz tam olarak karar verememiş bazı ateş grupları. Yani ateş enerjisinde başlangıç kupa dörtlüsü olduğuna göre biraz bir sanki bir can sıkıntısı durumları var gibi, bir eli kolu bağlı enerjisi gelmiş çünkü kupa dörtlüsünün üstüne. Kupalar normalde duygusal dengeleri temsil ederler. Dostluk ve ahenk, ailede ahenki gösterir kupa dörtlüsü. Ama altında eli kolu bağlı gelmesi sanırım burada ailevi bazı durumlarda biraz sıkışıklık var. Biraz hani uyumsuzluk mu var, ailevi bazı durumlarda sıkıntılar mı var ya da duygusal konularda belki de biraz istediğimiz gibi olmamış bazı gelişmeler. Ama sonrasında gelen kart kupa üçlüsü, altına da bereket simgesi gelmiş. Bakın bolluk bereket simgesi ne kadar güzel anlatılıyor. Çeşit çeşit meyve sebzeler var burada ormanın içinde. Ormanda güneş ışığı süzülmüş ağaçların arasından ve burada bir peri simgesi var gördüğünüz gibi. Çok güzel bir kart gelmiş ve kupa üçlüsünün altına denk gelmiş. Yani bu sıkışıklık, elinizi kolunuzu bağlayan durum her neyse bu demek ki geçici. İlk başta belki Temmuz'un başında küçük bir etki var. Sizin canınızı sıkacak küçük bazı gelişmeler var ama sonra enerjiler olumluya dönüyor. Daha mutluluk verici, eğlenceli, daha güzel bir döneme de doğru ilerliyorsunuz. Bereket simgesi ve kupa üçlüsüyle ve sonucunda bir karar verme durumu var. Burada hilekarlık kartı gelmiş. Buradaki hilekarlığı ben şey olarak algılıyorum. Yani kötü olarak algılamıyorum. Belki biraz strateji yapma gereği, birazcık böyle plan program yapma gereği olarak algılıyorum. Çünkü belki de size geçmişte böyle hilekarlık durumları, böyle birazcık kendini olduğu gibi göstermeme durumları yansıtan kişiler olmuş olabilir hayatınızda. Arkadaşlık olabilir, iş ilişkisi olabilir ya da özel ilişkiniz, duygusal konular olabilir. Belki de bu hilekarlıkların artık ortaya çıktığı, temizlendiği, gerçek niyetlerin, gerçek yüzlerin ortaya çıktığı bir dönem olacak. Ve keskin bir karar vereceksiniz bu konuda. Kılıç ası, yani kılıç gibi kestirip atacaksınız bazı durumları. Ben hayatımda bu tür insanlara yer vermek istemiyorum diyeceksiniz. Onlarla aranıza bir mesafe koyacaksınız. Ve bundan sonrasında da çok daha mutlu olacaksınız. Ve Celebration kartı geliyor. Bakın kupa üçlüsü zaten kutlamadır, mutluluktur. Celebration kartı da buna benzer bir karttır. Peri destesinden geldi. Get ready to let your hair down and celebrate. Kutlamaya hazır olun diyor. It's time to go out to dance and play. An invitation could be on the way. Bir kutlama yolda, güzel bir davet yolda. Dans etmeye ve oynamaya hazır olun diyor. Mutluluk verici gelişmeler var. Hayatınızdaki negatif enerji veren, size dürüst olmayan, arkadan iş çevirmeye çalışan kişileri hayatınızdan net olarak çıkardıktan sonra sizin için mutluluk verici bir Temmuz ayı olacak demektir. Ateş grupların çok güzel oldu. Çok güzel geldi ve net oldu. Bütün ateş gruplarına, güneş burcu, ay burcu ya da yükselen burcu ateş olanlara ya da haritasında ateş yoğunluğu olanlara, ben işte Koç burcu, ben yükselenimde toprak grubu var, ay burcum hava grubu, güneşim de su grubu ama haritamda yoğunlukla ateş enerjisi var. Koç, aslan, yay enerjisi çalıştıran bir insanım diyorsanız bu açılımdan da sizin için alabilecek mesajlar var demektir arkadaşlar. Astrolojik yorumlara da biliyorsunuz her genel olarak yükselen burçları baz alarak anlatılıyor. Ama tarotta söz konusu olunca bunları baz alamıyoruz. Yani hem güneş hem yükselen burcumuz hem ay burcumuzu baz alabiliriz. Tarotta burçlara çok fazla takılmamak gerekiyor arkadaşlar. Bunu belirtiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğeni butonuna basmayı, bildirimleri açmayı, böylece gelen bütün videolardan haberiniz olur. Ve yorumlarda benimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kalbiniz her daim yol göstericiniz olsun diyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgilerimle.